Evet, dominant abla Lesley ile yine bir klasik maçtayız. Yanımda Fındık var. Orta koridorda Bayis Ahmet, eski ismiyle Can Ahmet var. Ben redden başlayalım şöyle. Ver, hızlı vuralım biraz. Hadi gel. Evet, seriden başlayalım şöyle. Tamam. Aldous var. Stekliyor. Şuraya kulemizi dikelim ya. Orada görüşü de aldık. Ufağı unuttum ya. Sen onu bir dürtmem lazım benim. Bir rahatsız edelim onu. Güzel. Fiskesi gitti. Şöyle hemen tırtıllı alalım. Kanka seni bırakamam be. Kusura bakma. Çok zorladın sen. Mid lane boş. Evet, yukarı gitmiş.
Are you afraid of the dark? Are you scared?
O steklesin o sırada. Şöyle yengeci alalım.
No, I am you.
Oo, görmedim. Görmedim ya. Hiç bakmıyordum o sıra haritaya. Alttan da biri geldi. Ne biri? Biri olsa iyi. Redimiz de yok. Vallahi hiçbir şey yapamayız. <clears throat> Hemen red'e gireyim abi o yüzden.
Güzel. Çıktı ya. Şunu biraz dürtelim onu. Öldü. Büyük ihtimalle yukarıyı izliyordu o sırada. Derken burada çok kötü yakalandık. Çıkar mıyım? Çıkamam. Çıktım. Vallahi çıktım.
Are you afraid of the dark? Are you scared?
Aman. Aman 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 aman.
You know, I am you.
Aha, araba gitti. Dönsün başkan. Allah rahmet eylesin. Bakalım oraya bir ne var ne yok. Ben çok kaşınmadan gideyim abi. Güzel. Orman itemini bitirdik. Bu orman itemi
I'm coming closer.
tamamlama olayı yeni şey olmuş ya. Ben önceden kullanmıyordum. Sen üstte kal dayıcım. AFK sen işe yaramazsın. Ben normalde Lesley'de tamamlamıyordum ama bu ara çok sık görüyorum alıp oynayanları. Bir denemek istedim. Nasıl oluyor diye. Fena da olmayacak gibi duruyor. Hop. Güzel, tek geliyor en azından.
Are you
Can yakmıyor yani. Redimiz bitti. Şimdi sıkıntıdayız.
You know, I am you.
Fazla artistin yüzümü yok. Şerefsize bak lan. Üstüme üstüme geliyor. Yok abi, redim yok ya. Hasar olsa. Ah.
Çok güzel çıktık oradan da. Devamı yok işte. Çünkü redim yok. O redi benim almam lazım Harit. Lütfen. Teşekkür ederim. Yani belki bilerek salmadın ama bilerek saldıysan da en azından teşekkürümüzü edelim. Hemen şuradan minyonlarımızı da alalım. Red varken sıkıntı yok. <clears throat> Abi bu kadar mı değişir ya? Yalnız kafa atıyordum. Güzel denedi yani. Kafa atıyordum. Haydi bu sefer öldük.
Afraid of the dark?
Buradan da çıkar mıyız be?
Are you scared?
Sattık ama mecbur. Aldous ultisine karşı birazcık şöyle yaklaşalım bizimkilere.
I am you.
Sen nereden çıktın? Üstüme çekiyor adamları ya. Gördün mü Helcurt? Franco onu alır ya. <clears throat> Belli yani, gözü üstünde çünkü. Hop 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 hop. Yanlış skill kullandık. Güzel de ulti geldi Gord'dan. Abi adamlar mantıklı oynuyor ya. Çok mantıklı oynuyor. Bizim Harit yok piyasada, sıfır. Kasılmayı bekliyor. Şarjımı kontrol edeyim de. %8'le oyun oynuyoruz ya. Red'imiz çıkıyor da red alamayacağız. Öyle görünüyor.
Are you
Red'imizi dikelim. Red'imiz çıktı ya.
Are you scared?
Aldık da. Püskürttük. Burayı da almadan hiçbir işe yaramam abi. O yüzden atraksiyona dahil olamıyorum. Abi sal beni Gord. Bak sadece bana atıyor ultiyi ya. Pushed. Franco nerelerde bilmiyorum. Ha, buradaymış. Ama öyle rahat rahat gidiyordum. O da düştü.
Aa! Ah ne kadar kötü oynadım. Ah. Ne kadar kötü oynadım. Güzel. Çok kötü oynadım ya. Vallahi orada öldük. Aslında çok iyi durumdayım yani bizimkilere göre. O Granger da iyi kasılmış. Gord can yakıyor. Granger daha çok yakıyor. Ve çok toplular. Çok fazla toplular. Güzel. Çıktı aradan. Gelir mi? Geldi vallahi. Vallahi geldi. Ve iyi de vurdu. Beklemiyordum o kadar hasar ama. Bu da bir salmadı oyun başından beri ya. <clears throat> Aldous iyi stacklemiş. Yani bir 4-5 dakika daha uzamasın. Tekler. Harit zaten düşüp düşüp duruyor. İhtimal vermiyorum diyecektim ama Red'imizi Johnson almış yani. Düşün abi. Düşün, Johnson red alıyor yani. Öküz gibi de hasarı var yani Johnson. Öküz gibi vuruyor. Öldüm ben bana gelirse. O öldü. Onun ardına ben öldüm.
Are you scared?
Ölmeseydi ulti atacaktım zaten.
I am you.
Ya git üstte kal ya. Ne işe yarıyorsun sanki ya. Şu orada nasıl vururuz? Hayır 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 hayır. Aman. Aman diyeyim. Aman hayır, atma ulti. Gord'u da sinirlendirdik.
Saklanalım şöyle. Güzel, oradan da bir kill çıktı. Dürtelim en azından. Abi şarj gitti. %5 uyarısı verdi. <clears throat> Video kapandı ya. Kusura bakmayın, kaldığım yerden devam ediyorum. Oyun o zamandan bu zamana buralara geldi yani. Şimdi tam da öldük. Yine Johnson sıktı canımızı. Güzel, Granger düştü. Johnson güzel sürüyor ya. O da öldü. Hop. Doğmamız lazım artık. Seriden.
Afraid of the dark?
Böyle bodozlama bir giriş yapalım.
Are you scared?
Aman. Aman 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 aman. Neyse geldik, tamam. Aldous tek atıyor. Aman aman. Güzel. Gord ultisinin, Gord'un evet stun'ından korkuyorum işte. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kovaladık adamı. Kesti cezamızı.
I'm coming closer.
Uf.
I will get you. The time, it goes.
O Granger düşerdi aslında. Helcurt'un ultisi yok galiba. Granger düşerdi çünkü kovalasa. Johnson geldi yine. Geziyor adam. Bekliyor. Haritamiz zaten yok. Varken de yoktu.
Scared?
O yüzden şöyle bir bakacağım ya. Korkuyorum ama. Aha. Abi bu adamda bir bokluk var ya. Yani bilmiyorum, direkt map yapıştırmak istemiyorum ama kaç oldu? Oo. Nokta atışı yapıyor yani. Çıkarsam buradan canlı bir umuttur yaşamak diyeceğiz.
Gord sıkıntı. Enerjim de yok. Neyse, Franco'yu düşürdük. Tamam, Johnson da düşer. Düştü. Gord da düştü. Çok güzel. Aldous geliyor. Aldous nerede diyecektim. Ultisini bastı ama gelmedi. Güzel. Gord aldılar tabii ki. Şöyle bir yerlerini görmek için atalım ultimizi. Güzel. 2.5K kaldı canı yalnız. Sadece ultiyle. Evet, kafasına vurduk. Aldous ölmedi. Olsun. Önce minyonları temizleyelim. Johnson doğuyor. O yüzden kaçıyorum.
Afraid of the dark?
Direkt üstüme gelecek diye düşünüyorum şu an. Yani bir şey sezdim çünkü onda.
Are you scared? No, I am you.
Evet abi, direkt üstümüze koşuyor adam yani. Sen öl be. Sen de öl. Daha da zor tutarsınız beni. Aldous ultiyi bana da atmadı bu arada. O da güzel oldu. Yani ölüm fermanı gibi bir şey. Ölür. Ölür. Çıkamaz oradan. Güzel. Şöyle Granger'ı görelim bir. Ultimiz de iyi vuruyor zaten. 1.5K'ya kadar düştü canı. Seriden bitirmeye oynayacağım. Ya da belki Granger'a bir tane vururum. Şöyle. Tek yedi zaten.
It goes.
Şunu alalım. Yok, düşmez o. Düşmez o. Zorlamaya gerek yok. Düşmez o. Johnson doğdu zaten. Üstümüze gelecek zaten direkt. Gord'u da alıp. Şöyle bekleyelim, görelim hatta direkt.
Are you afraid of the
Şimdi direkt buraya gelecek yani adam.
Are you scared?
Fred'i de aldık.
No, I am you.
Evet, çok dikkatli oynamam lazım şu an. Bana bakıyor oyun.
Hem Aldous ultisi hem Johnson ultisi. Çok sıkıntı benim için. Evet, geldi Johnson. Bize çarpmadı. Güzel. Şöyle geriden bitirelim abi. Geriden tankları keselim. Fark etmez. Düşmedi. Nasıl düşmedi o? Tamam, Gord düştü. O da düştü. Yok. Tamam. Fazla artistlenmeye gerek yok. <clears throat> Franco doğmuş. Yok, Franco ölmemişti. Pardon. Franco ölmemişti. Bitirmeye oynamıyorum şu an. Franco'yu keseceğim. Kesemedim. Bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Kusura bakmayın, şarjdan dolayı oyun yarıda kesildi ama ben onu montajda halledeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.